Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> sezon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battle CraftRise'ın kaçıncı bölümü lan bu? Dördüncü ya da beşinci bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda yine Demir var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar. E,
Evet, adamlar bize geliyor. Huhu.
dur bedi kaplayayım.
Huhu. Huhu. Islık kuşu diye bir kuş vardır yiyen. Adamlarım <laughs> İkisi de bir anda boşluğa atladı.
Abi böyle bir mallık yok be. İkisi de düştü ya. Arkadaşlar.
Ben küçük bir karpuzdum. Ne haber bebeğim?
Arkadaşlar siz lonca Arkadaşlar size istiyorsanız rellas yani belirli bir belirli bir P P'den geçeceksiniz. Eğer kabul görürse alacaksınız. E, moderatörlük ona bakacağız ama bilmiyorum. Şu anlık moderatörüm. Demir'in loncası bu. Paramız yok, fakiriz. Arkadaşlar bir CraftRise atasözü der ki adamlar geliyor bu arada. Arkadaşlar bir CraftRise atasözü der ki prolar ay. Aa, gel biri.
Kanka CraftRise Pro atasözü ya. Kırılmayalım.
Birini aldım, birini aldım. Do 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 do.
Doğdum.
Okey.
Oh, güzel çaldık.
Gir gir gir.
No problem.
Gir kanka fırına gir. Arkadaşlar bu taktik çok iyi ya.
Şuradaki iki altın alıp set yapacağım. Ve kanka ben nereye gideceğim? Hah be, eski haritalardan abi. Böyle yakın olmasını istiyorum ya.
Arkadaşlar aynen ya, yeni haritalarda çaprazlar çok uzun. Özellikle şey yani yüz on iki tane.
Büyük ihtimalle kanka ticaret oldu.
Özellikle şu korsan haritasında yüz on iki tane blok almıştım, dayanmamıştı biliyor musun? E bu mango ha kırılmış. Kırmışsın sen.
Hı hı.
Dedim niye adamlar geri gelmedi acaba? Neyse devam edelim.
Creeper'ı kırıyorum kanka şimdi.
Okey geliyorum ben de. Ne olur ne olmaz. Ya sen, o da sana doğru bir merdivenciklik yapıyor.
Creeper. Oo, kırmızıyı kırmış, tamam. Kanka sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Bilmiyorum ben de ne yap.
Alttan fon. Alttan fon. Çocuk adam taktiği yapacağım ben.
Hı.
Ay geri zekalılar gel.
Olur.
Ben de düştüm.
Kanka kırdık. Ne? Arkadaşlar çok noobuz ya. Hmm. Çok üzülüyorum.
Gel. Yok kanka daha gel.
Kanka ama bu kır kır kır. Günleri kır sen. Kır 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 kır.
Ha neyin yününü kırayım daha? Dur bir dakika, bir taktik yapacağım.
Kanka adam geldi. Adam kırdı. Kırdı G G.
Hayır kıramadı kıramadı. Do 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 çabuk do çabuk do.
Creeper kırıldı. Creeper kırıldı.
Çabuk do çabuk do çabuk do çabuk do. Oha ama <laughs> arkadaşlar lagdan dolayı olanı.
Kanka sal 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 sal.
Abi olayı gördün. Olayı gördün mü kanka sen? Yoksa sadece bende mi öyle gözüktü? Lagdan dolayı bir vurdum abi.
Yok kanka bende hiçbir şey gözükmüyor.
Bir uçtu aga adam.
Adamlar ama güzel zamanda yakaladık abi. Adamlar yapmıştı ya.
Aynen. Abi patlıcan geldi yandan.
Lan patlıcan senin.
Bir alev bir altın makası saçmadım değil kanka. Of.
Dur kanka patlıcanı kovalıyorum. Kanka patlıcan da mangonun yanıymış ha. Dur a, dur zaten yol yapmış ona.
Hı.
Ya kanka beni köprüden atabilirsin ama o köprüden değil.
Kanka bekle ben halledeceğim.
Kanka yan kanka Creeper'da, Mango'da adam, mango Mango'da adam.
Kanka bir şey diyeyim mi? Sen Creeper. Ha, tamam bekle ben ne yapacağım biliyorum kanka.
Hallet onu zor.
Sen ne yapacaksın? Hı hı, öyle değil hallet onu ne alıyor?
Ne yapayım?
Emir verme bana bak. Ben çok sinirli bir çocuğum. Bizim elmasa ya da mide gitmemiz lazım. Adamlar da mide gitmiş.
İşte tam onu yapacaktım, patlıcanı gördüm. Abi ikisi de orada ya. Dur adam adam geri.
Ya.
Okey, biri gitti. Diğeri de base'e kaçtı.
E, A, E, A.
Yalnız kanka diğer Creeper'a gitmeyek ya. Biri ölmedi.
E, ya. Selamun aleyküm de sana kılıcı niye olmasın? Ben seni seni halde döverdim.
Abi şu Creeper'ına çok stres etti beni ya.
Hmm. Hoba, fake dodge, fake, fake.
Kanka bir güç basacağım ben sana.
Kanka hızlı bas.
Ne oldu, geliyorlar mı?
Kırdım, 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 kırdım.
Ölsen de sorun yok o zaman artık. Kanka bir de bir şey gelmiyordur umarım ya. Abi burayı biri almış. Aa, gümüş almış, gümüş almış, gümüş almış burayı. Gümüş almış önceden buraya çünkü gümüş geldi ortaya. Kanka bize mi geliyor?
Hı hı, gelemiyor kanka, birini öldürdüm.
Oha elmas set, elmas kılıç biri var.
Birini öldürdüm ananı, o zaman gittik kanka. Diğer taraftamızda bir tane fark.
Aa yok kanka geri kaçıyor, geri kaçıyor. Kanka bu gümüş çok.
Patlıcan var.
Gümüş sıkıntı, gümüş sıkıntı.
Kanka patlıcan var da inşallah bizi kırmaz. Tek kırılmayan biz miyiz? Yo, gökyüzünü kırsın abi. Abi adam. Aldım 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 aldım.
Lan var.
Kanka biz çok sıkıntı durumdayız ya yalnız.
Kanka dur.
Bu iş böyle geçmez. Oh tam güzel. Mitte de çok bir şey yok be.
Kanka ortada ortada kanka dört tane dört tane zümrüt aldım kanka diğer.
Oba sen ne yapıyorsun? Benim ev. Sen burada
Kanka orada bir elmas sette bir elmas kılıçlı biri gördüm ama. Kaç.
ben onu Aa, öldürdüm.
Lan kırılmış gümüşler.
Öldürdüm.
Oo bu çok iyi bir haberdi.
Evet.
Çok, çok iyi bir haberdi, ben görmedim.
Ve bir kişiydi. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Kanka otuz yapalım. Ben de sekiz tane zümrüt var. Hatta daha fazla.
Ha adam dur, gökyüzü geldi ama setsizsin kanka be.
Kanka para alırsın.
Setsizsin be kanka.
Kanka hiçbir şey belli değil. Sana güvenebilirim.
Abi lan geri zekalı boşluğa düştü, vurmadım bile.
Tamam kanka ben de geldim bu arada.
Dur kanka.
Kanka diğeri de geliyor. Kanka on zümrüt.
Dur.
Kinka on zümrüt. Kinka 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 lütfen lütfen kinka.
Tam dur.
Koyuyorum hemen.
A geldi.
Koyuyorum. Bir. Tamam güzel, çok güzel kanka.
Of, bey, bedi açtı ya.
Hemen hemen. Hemen ups yapmamız lazım kanka. Al şunları.
Bedi açayım mı?
Aç kanka.
Açayım da dur, iyi kazma alayım. Ben bir girme okey.
Hemen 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 hemen. Hemen şu attım sana.
Aç bedi alt altı.
Kanka attım şuraya ama.
Attım kanka tam altına. Tam şuraya attım. Kanka ben de adamları oyalayayım bari. Sen halledene kadar adamları öyle yapmam lazım yani en azından.
Bak bir tane bir tane meme görmüştüm kanka bak şeyde. E, hoca sınıf arkadaşlarından birini çizin demiştir ama ama sen resim yeteneğin yoktur. Sonra en sevdiğin arkadaşının aklın, adının Osman olduğu aklına gelir.
<laughs> Ay.
Aşırı gülmüştüm. Bir de canlı derste bakıyorum.
Kanka,
Evet. Ara... Evet arkadaşlar telif yedik.
hop kanka ben bunları şöyle oyalıyorum. Adamlar bana vurmaya çalışıyor.
Abi adamlar nerede? Eğer adamlar sen o, orada o oradan çıkartmazsın değil mi?
Kanka şey değil de Creeper'da. Creeper'da bunları tutuyorum yani. Kendime alev topu.
Kırmaya gidiyorum çünkü.
Ya kanka çıkartır mıyım? Çıkartırsam bile.
Yani çünkü ops bilmiyorum.
Sonra da mok aldı. Şu anda da mok aldı.
Abi dur eğer dur adamların base'ini gördüm.
Şunu almam lazım ya. Şunu almam lazım.
Kanka dur öldür. Aa.
Aldım. Aldım.
Abi dur inşallah burada adam beni görmez be.
Aldım. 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 Ben adamı aldım. <gasps> Hayır, adam otuz beş tane altın gitti. Çok sıkıntı.
Kanka dur. Abi adam alman gerek.
otuz beş tane altın gitti adama.
Adamı tutman gerek. Abi o otuz beş tane altınla bırak altın kazmayı.
Adama otuz beş tane.
Netherite yedi yüz elli milyon efficiency verimlilik otuz bir milyon. Tövbe estağfurullah.
Uf. Uf, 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 uf.
Verimlilik otuz milyonlu e, netherite kazma alır adam o altın abi ya. Abi bir sıkıntımız var. Adamların base'ine doğru yol çekiyordum. Sen onu öl.
Atma şu alev topunu. Yavrum atma ya. Taş atıp duruyorum. Ne eğlencesi var evladım. Evladım git. Aa, evladıma bak ya. Allah vuracağım tüh diye. Tüh.
Ay arkadaşı gelmiş. Sen niye öldürdün o herifi?
Kanka ne yapayım kanka ben? Adamları tut diyorsun. Nasıl öldürmeyeyim de tutayım kanka? Adamlar tutulmuyor ki bize geliyordu.
Aa dur. Dur dur dur. Şimdi bittiler işte.
Kanka öldüysem neyine bitiyorlar ya? Yok.
Dur dur şimdi bittiler kanka. Yeme.
Merak etme ben kırdım ya. No problem.
Kırdın mı emin misin?
Ya, emin değilim. Ama kıracağım inşallah. Amin de. Olsun kardeşim.
Amin. Abi.
Ben de atarım. Ben de atarım. Bende de var. Bende de var. Nereye atıyorsun kardeşim ya? Nereye atıyorsun? Terbiyesiz ya.
Keşke oradaki yolu tamamlayabilseydim. Keşke ne?
Kardeşim selamun aleyküm aleyküm selam.
Abi ikisi de base'den çıktı çıktı mı yoksa bir hala base'de?
Necati abi. Kanka vallahi ben onları bir, iki base ötemizde tutuyorum. Bir base pardon. Galiba. İki, ya da iki base. Hop kanka adamlar bize geliyor. Evet kanka tutamadım.
Alırız alırız alırız. Ben kırdım adamları ki şu an dur. Hiç görünmezliğe gerek kalmadı.
Sen bir, sen bir git. Sen de bir git. Kanka iki kişi de almayın be. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Kanka dur.
Birini aldım. Diğerinin de canı az.
Tamam.
Tamam çok iyi. Sen onu alırsın bence. Bir yalan doğacak.
Diğeri biri kaçıyor, biri kaçıyor, biri kaçıyor işte Doğan. Ama kanka. Oha tutundu, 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 tutundu kanka.
Hop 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 hop.
Gülde, gülde, gülde.
No sıkıntı. No sıkıntı kanka.
Yurda.
Nerede?
Abi ama burada sıkıştın kanka.
Neyse no problem. Kanka no problem.
Oh yeah boy.
Aldım. Tamam, çok güzel. Ben diğerini alıyorum. Sal bana onu.
Diğerin, diğeri nerede kanka? Evet evet hadi.
Kanka o da dört ne ne ne
Arkadaşlar bu arada video şey e, bir arkadaşımız bit hızını düşür demiş. Video daha akıcı olur demiş.
Ee, G G G G.
Bit hızını düşürdüm. Yes, yes. Arkadaşlar.
dokuz öldürme iki kırma arkadaşlar.
Aynen. Bir tur daha gideriz be.
Evet. İkinci parttan.
Evet arkadaşlar. İkinci partta beraberiz. Demir fırına girmiyor. Çünkü çünkü evet, tuvalete gittim. Oğlum bir iş yemedin Demir sen de ya. Ne çişmiş be.
Demir'in yapması biraz yapması biraz bazen uzun sürebiliyor.
Ne korktum lan tövbe. Demir artık gelmen gerek. Demir. I have achieved comedy. Demir. Demir. Demir bir yapamadı çişini. Bir çişini yapamadın. Arkadaşlar kırdım. Biraz daha altın ver. Biraz daha altın ver. Enes, Enes Batur'un koltuk altı bizi korusun. Hadi. Bunu başaracağız.
Hadi Enes Batur'un biz koltuk altı bizi korursa okeyiz. Ama korumazsa işte o zaman boku yeriz. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok fazla kişi kırdım. Demir. Demir. Lan. Demir.
Alo.
Efendim. Alo.
Birileri bana on sekiz tane altın atmış ya. Kim attı acaba?
Ben attım, ben attım. İki saattir fırında değilsin.
Tamam.
Tek başıma iki, iki yatak kırdım ya. Birini de eledim.
Ya yani ne diyorsun?
Şu kırık olan creeper bize gelebilir.
Video, videoda mısın?
Yani bayağı dünyanın şey dünyanın
Tamam artık senin taşıma vaktim geldi, pardon. Çık kanka, hemen kırayım adamları. Çık çık buradan çık.
uç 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 uç. Kır kanka. Oradan yolu yapar. Ben ortaya bir gideyim be. Bir muz bir muz kaldı.
Sen git kanka.
Galiba ortaya mı gitti o? Abi muz galiba ortaya gitmiş.
Gümüş mü? E galiba kanka çok az ki. Ha muz gitti abi. Yine bu muz ya.
Abi eğer muzsa kanka, eğer çok güçlenmeden ben hemen bir elmas kazmamı alayım. Bir görünmezliğimi alayım. Hemen kırayım mı? Kırayım mı kanka? Çünkü ondan sonra çok güçleniyorlar opacağız diye.
En son olan
Oo kanka çok güçlenmiş bunlar. Tüm ortayı full almışlar. Dur kaçmalarını bekleyeceğim. Of. Ya niye böyle yana da koyarsın ki abi ya? Elmasa yine yol yapamadım. Hakan gidiyor gidiyor gidiyor. Bu arada bana biraz altın ayırabilir misin?
yok ki.
Kanka bu arada sarı ortadaydı az önce. Kanka ben sarıya kırmaya gidiyorum. Ama biraz bayağı demir de lazım açıkçası.
Vallahi ben de elmas
Altının varsa atsana.
yok. Al beş tane attım ya.
Ha, o da iyidir. Abi sen adamları base'e sokma kanka.
Kanka ben kırarım belki, bilmiyorum.
Üstünde zümrüt var çünkü. Görünmezlik alacağım.
Ben kırarım büyük ihtimal, sen bana o görünmezliği atsan da neyse.
Emin.
Sen süt al.
Kanka kanka. Aslında muzu kırarım ben lan. Değil mi? Bakayım.
Bilmem.
Bakayım. Evet, hatta çok da keyifli kırarım. Ya da kıramam.
Evet abi kıra öldün mü, ne yaptın? Ne durum?
Kırabilirim. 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 Aynen. Aa, dur bakayım.
Abdülhamid'i savundun kanka.
Kırıyorum.
Kanka geliyor, kırdın mı? Kır kır kır. Yes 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 yes. Yes yes clay. Yes yes clay. Clay clay clay. Güzel, bunu attım bunu attım bunu attım bunu attım kanka. Bunu attım bunu attım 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 bunu.
Kanka iki canı var base'inde.
Ah.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Korktum lan, ben öldürmedim. Adam oyundan çıktı yalnız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oluyor? <laughs>
Ne yaptım?
Boş harcadık. Arkadaşlar demir kudurdu. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar CraftRise'ın galiba altıncı bölümüyle karşınızdayız. Emin değilim, hep karıştırıyorum. YouTuber'lar neden karıştırmadığını, karıştırdığını anlamıyordum. Şimdi anladım abi. Hani bölümlerin sayısını karıştırıyorlardı ya. Gerçi video çekerken önceki videona bakmadığı, bak, önceki videondaki sayıyı unutuyorsun abi. Hani sen başlığı gördüğün için orada adı şey oluyor.
Ya adam gibi yolunuzu yapın gidelim ya.
Şu video durdurma özelliğinde üstte şey gözüküyor. O çok iyi.
Kanka kırdım bizim yana. Ama hemen gitmem lazım adamları için. Hadi.
Okay, sen sen set ol kanka. iki dakika al, dört tane de altın. <laughs> Odam da bir geliyor kanka, bir elmasa bir haşinle.
Ya kanka yavaş yol yapıyorsun yani. Yani.
Kanka şuradaki elmasları da bir alaydım be. Ay.
Benim şu an aklıma bir şey takıldı. Ben ne yapacaktım? Ananın o adam manyak çıktı lan.
Lan gerizekalı vuramadı.
Ya manyaksın. Adam tam bir manyak.
Abi adam ölmedi. Adam mal yalnız, uçamadı.
Uç diyor.
Uçamadı. Ya kanka o demiyor oğlum abi.
Kanka benim eski arkadaşım dediğim gibi bana hani diyordum ya ada sahiplerinden biri çağırdım S A dedi.
Hangisi? Hangisi?
O arkadaşlarımdan biri.
Hangisi? Adı adı ne?
Deniz Guyer diyor. Deniz Guyer.
Deniz Guyer. Şu an öyle biri yok ki.
Adı Deniz. Aa, şu an yok da arkadaşım değil çünkü kanka.
Arkadaşım olsa görürsün.
Ha şey şeyden geldi.
Ada sahiplerinden o benimle olan.
Ben de oyundan yazdı.
Eski arkadaşıma boyayalım.
Sen set oldun mu? Sen set oldun mu?
Olmadım.
Arkadaşlar Demir'in de bir Skyblock adası var arkadaşlar. Bayağı spamları falan var. Oraya da bir izin verirsen bir ada turu yaparız be. Ne dersin?
Hı hı.
Arkadaşlar burada ben benim adam o kadar... Ha sen kırdın mı? Okey. Ha şuradan bir ortaya gidelim hemen. Sen de yanımızı sen de yanımızı kır.
Sen aynen onu yap. Ben ya da kırmam.
Yanımızı kır.
Bu yeni harita büyük ihtimal. Ya bu yeni harita da değil.
Yok kanka gö. Yok.
Yine uzak. Yine uzak. Bana ne? Bana ne?
Kanka oğlum ya.
Bana ne? Bana ne?
E sen mi alacaksın zümrütleri?
Bana ne? Yo sen al. Sen al.
Tamam kanka zümrütleri sal.
Ben bunlara elmastan yol yapacağım.
Tamam kanka opsileri.
Hayır sen, sen kanka zaten benim video gelmiş. Kırılsın bitti.
Abi gel ya adam kanka gel keselim kes kes kes.
Kanka bu M V I P. Kanka bunlar opsiyon. Bunlar opsiyon. Bunlar opsiyon. Fena opsiyon bunlar. Aa, alamayacağım.
Dur.
İki kişiler.
Ay sıçayım.
Fenalar.
Uçamadım.
Fenaysınız. Başa fenaysın.
Salaklık. Level otuz bir milyon ya.
Oğlum. Oğlum ben bu adamları kırarım lan. Ama daha opsiyon olmuş mu? Kesin oldu.
Oğlum belki olmamışlardır.
Vay.
Ha.
Adamlar opsi kanka.
Ha, okey.
Adamlar opsi. Gördüm gördüm.
O zaman bir tak.
Ve bunlar da ortaya gelmeyi unutma. Ya. <laughs> Ya beni. Ya hayır ya. Oraya niye blokları kim alev topu attı ki oraya?
Kanka ben uçacaktım adamlara.
<laughs> Oğlum yine senin yüzünden öldüm.
<laughs> Ay. Video komik oluyor.
Yani ölüm sen niye bu kadar <laughs> malsın ya? Her zaman yüzünden öl- Ben gülü kırmamız lazım ki ilk önce şey gitsin.
Çünkü malım. Görünmezlik alacağım.
Önce upsi yok. Gerizekalı ölüyoruz sonra.
Kanka sen bana güvenme.
<laughs> Ya hayır en son güvendiğimde adamlar bizi otuz yedi kere <laughs> öldürmüştü.
Hayır. Tamam kanka tamam sen bana güvenme. Adam kovalıyor, yardım et.
Adam geliyor oğlum. Abi dur alırız. Alamayız. Alamayız. Kaç. Kaç.
Reis sen ne yaptın ya? Ya kaşar bak. Abi kaşar peyniri. Kaşar peyniri yavrum. Bak kuzum.
Fırına girme. Fırına girme. Fırına girme. Fırına girme.
Girmeyeceğim ya.
<laughs> Girmeyeceğim ya.
Ay tövbe ya.
Oğlum ben set bile değilim. Ben ne koca yürekli adamım lan.
Hayır. Hayır reis sen ne yaptın ya?
Ben herkese yarrtacaklı oldum. Yarraklısın başa benasın.
Ya kanka iki saat yapacağım.
Sana çok kızdım, o yüzden böyle yapıyorum. Dıt yap kanka, boş ver. Penguen sesi koysana lan.
<laughs> Tamam, senin için. Senin için penguen. Ram.
Ananı satayım. Deniz Kuyer Erorella.
Ama bu arada bizim internetin hızlandığını fark ettim.
Ya.
Normalde bir gün tüm gün baştan aşağı video indirmeye çalışsam dört gigabayt az, yani bir gigabayt bir buçuk gigabayttan fazla indiremiyordum.
Ama.
Abi şimdi maşallah. Abi dur, altın kazmam var. Acaba kırabilir miyim lan? Ama bana zaman verirsen kırabilirim valla. Kanka sen ne yapıyorsun orada? Kanka sen alo alo kanka alo.
Adamları görmemişim al.
O ölmemiştim ben. Sen nasıl, sen neysin?
<laughs> Ben arkadaşıma mesaj yapacaktım. Kafamı vurdu adam.
Abi hayır, bir şey değil mi? Seni adam fark etmemişti seni.
Evet onu diyorum ya, mal diyor.
Sen dans gitseydin alırdın.
Yok kanka, kızlı adamlar.
Oo kanka. Mike olsun. Abi yalnız o kırmızı mı? Ha, o bir abi böyle bir renk körlüğü yok aga ya. Elmas jeneratörünü elmas jeneratörünü adam sana ilk humanım galiba ya. Mor bir kovboy demiş ki what's your food? Kanka sen adamları tutabilir misin?
Aa, adam elmas set amına. Huh! Huh! Kanka bu arada G G bu el yine beyler.
Neden ki?
Adam elmas set falan olmuş oğlum ya.
Bize geliyor mu o soru?
Gelecekler abi, adamlara dövüp dövüp duruyoruz. İlk hedefleri biz olacağız büyük ihtimal. Hem Creeper var ya, Creeper mi bile gelmemiş.
Bir bakarız. Bir bakarız dur.
Adamlara kim sıkıntı olacak? Hmm.
Kanka dur.
Hmm.
Adam adamlar adamları eğer ortaya sokmazsan kırabilirim şu an.
Bak,
Ama arkadaşlar Demir garip penguenle ayının karışımı bir garip grup sesler çıkarıyor.
bak, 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 yarak, yarak, yarak.
Peng pengu <laughs> ya yapma şimdi. Abi ondan onu nasıl dönüştürdün onu ya?
Sen o, sen o videoyu biliyor musun oğlum ya? Bu video da troll oldu anasını mı?
Ya
Bu da <laughs> troll oldu ya. Ne?
abi dur, sütü iç, sütü iç, sütü.
Hayır hayır. Hayır bak bak diyor ya.
Aa.
Penguen var yarrak diyor. <laughs> Bak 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 bak. Sonra sonra biri yarrak diyor. <laughs>
Abi dur. Abi elinde iksir gördüm. Demir çabuk base'e dön. Çabuk base'e dön. Ben adamları kırıyorum.
Ya senin işine.
Tamam.
Abi adam base'e gidiyor.
Tamam geliyorum.
Siz beni nasıl gördünüz oha?
Tamam. Kanka bak yavaş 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 yavaş.
Abi bu adamlar beni nasıl görüyor?
Aa, çok komik geldi bana. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Abi bu arada adamlar beni nasıl gördü? Uf, şimdi git iki.
Yavaş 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 yavaş.
Uf, gıcık oldum ya.
Yavaş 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 yavaş.
Kanka adam kanka bu arada adamlardan birinde görünmezlik vardı. Base'e dönsen be ya.
Yok kanka yok, adamların ikisi de bizde, ben izliyorum.
Abi yeşil sen bir git be.
Yavaş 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 yavaş.
Adam yoktur diye güvendik geldiniz. Geldi şimdi yeşil geldi ya. Ay sıçayım ben. Ay senin işine sıçayım ben.
Görmedin mi piç?
Eğer tüm zümrütleri aldıysan kanka. Of iyi bunu almamış ya.
Yavaş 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 yavaş.
Yalnız adam kaçmasaydı beni alacaktı. Bilmiyordu galiba.
Yavaş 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 yavaş.
Abi hiçbir bloğum yok şu an biliyor musun? Bir bloğum var. Onu da burada kullanacağım.
Yavaş yavaş yavaş.
Abi şu anda kırılabiliriz biliyor musun? Eli, adamın elinde iksir gördüm.
Yavaş yavaş.
Ya bir ses ol ya.
Bu videoda trollüyorum. Yavaş yavaş. Yok kanka bu zaten büyük ihtimal G G. Adamlar çok iyiyim şu an hazırlıklı.
Emin misin?
Evet oğlum bu el G G zaten. Ben birazdan yenilek gireceğim.
Ya kanka G G değil, emin değil, eminim ya, emin değilim ama hani G G değil.
<laughs> Kurtarsana.
Emin değilim, emin değilim ama G G değil kanka. Sen adamları Abi sen adamları adamları base'lerinden çıkartma yeter.
Adamlara yumruk.
Abi sen adamlar sen adamları base
Adamlara yumruk. Hayır hayır. Adamlara yumruk saldırısı yapıyorum bekle sen.
Abi adam abi abi dur abi dur. Abi şey taktiği dur. Ben dedim sana geri zekalı adamlardan birinde iksirim.
Boşver kanka kazanamayacaktık. Gel eğlenelim adamlarla. Gel
Yok kanka el, dur ölme de sen. Ö, kanka ölme, ölme kanka, ben adamları kıracağım. Görünmezlik içtim. Abi görünmezlik içtim. <laughs> Penceresiz çıkarma.
Ama ben kesin boşuna düşeceğim yok. Soğudu içimi. Yumruk, yumruk, yumruk.
Abi adam kudurdu ya. Adam hissetti mi nedir?
Yumruk, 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 yumruk.
Abi adam yatağın etrafında darbeler vuruyor.
Kanka hadi hadi kazanman lazım.
Abi dur. Ya pi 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 ya.
Yumruk, yumruk. Yumruk, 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 yumruk.
Ya sen...